Murat Yetkin, Bahçeli, Kılıçdaroğlu hedefinde ama görmediği bir şey var. Bahçeli Arınç'tan sonra şimdi de Kılıçdaroğlu'nun başını istiyor Erdoğan'dan. MHP lideri Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan Arınç'ı ahmak diyerek göndermesini istediği 24 Kasım konuşmasında CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun da acilen hapse attırmasını istedi. MHP yönetiminde İYİ Parti lideri Meral Akşener'i de yargı yoluyla meclis dışına atma çabaları öteden beri biliniyor. Erdoğan, hukuk, ekonomi ve siyaset reformlarından söz ederken ortağı Bahçeli, muhalefet liderlerinin hapse girmesi, Selahattin Demirtaş gibi zaten içeride olanların da orada kalmasını çıkış yolu olarak görüyor. Ancak her talebi yerine geldikçe yenisini isteyen Bahçeli'nin görmek istemediği bir şey var. Bahçeli'nin görmek istemediği şu: Erdoğan, Cumhurbaşkanı kalmak için her şeyi göze alabileceğini, aile içi rahatsızlığı göze alarak damadı Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan göndererek gösterdi. Yetmedi, AK Parti'nin kuruluşunda Abdullah Gül'le birlikte 3 temel direği olan Bülent Arınç'ı da gönderdi. Dahası arkasından teneke çaldırmadığı kaldı. Albayrak ve Arınç'ı gözünü kırpmadan defterden silebilen Erdoğan'ın Bahçeli'ye tahammülü sınırsız mıdır? Soru budur. Kılıçdaroğlu'na tehlikeli saldırılar. Yine tehlikeli bir oyun tezgahlıyor sanki birileri. Siyasi tarihimizde fiziki saldırılar hep CHP liderlerine yapıldı. 1950'lerde İstiklal Savaşı kahramanı İsmet İnönü ileri yaşında tartaklandı, yumruklandı. Yunanistan ordularının işgalinden kurtardığı şehirlere sokulmadı, taşlandı. Meclis çalışmalarından yasaklandı, milletvekilliği düşürülmek istendi. 1970'lerde Bülent Ecevit aynı şekilde taşlandı, suikast girişimlerine uğradı. 2010'larda Kılıçdaroğlu PKK'nın suikast girişimine hedef oldu, şehit cenazelerinde kışkırtılan kişilere yumruklatıldı, Alaaddin Çakıcı'nın hakaret dolu tehditlerine maruz bırakıldı. Şimdi de meclis dışına itilmek, hapse atılmak isteniyor. Kılıçdaroğlu'nun yapmazsanız namertsiniz, bir canım var, vatana feda olsun karşılığı verdiği MHP girişimi 14 Kasım 2020'de yapıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir grup MHP'nin suç duyurusu üzerine Kılıçdaroğlu aleyhine fezleke hazırlayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdi. Bu meclis tarihinde ilk kez görülüyordu. MHP Genel Başkan Yardımcılarından oluşan bir komite adeta halk mahkemesi mantığıyla Kılıçdaroğlu'nun suçluluğuna kanaat getirmiş, başsavcılık da bunu uygun bulmuştu. Ankara Cumhuriyet Başsavcısının Eylül ayında devletin zirvesini buluşturan bir törenle evlenmesi medyaya konu olan Yüksel Kocaman olduğunu hatırlatalım.
Kılıçdaroğlu aleyhine mecliste bekleyen başka fezlekeler de var aslında. Cumhurbaşkanı'na hakaretten, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya hakaretten olanlar dahil. Bahçeli'nin acilen uygulanmasını istediği ise 14 Kasım'da hazırlanan fezleke. Gerekçesi Kılıçdaroğlu'nun Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'ın yıllardır devam eden yargılanmalarına tutuklu olarak devam edilmesi. Yani Arınç'ın makamına mal olan aynı gerekçe. Erdoğan yargı reformu dedikten sonra sadece MHP çevrelerinde değil, en başta MHP'de ortaya çıkan rahatsızlığın temel nedeni bu. İsteniyor ki muhalif seslerin teröristlikle, casuslukla suçlanarak hapiste tutulmasına devam edilsin, meydan boş kalsın. Erdoğan'ın bir dönem en kritik yasa taslaklarını hazırlamış olan eski Başbakanlık Müsteşarı ve İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın Albayrak olayı sonrasında sessizce Beştepe kadrosuna alınmasının nedeni yeni yasa hazırlıkları. Ala daha önce Diyarbakır Valiliği de yapmış, Kürt meselesine de hakim bir isim. Bahçeli 24 Kasım konuşmasında rota değişikliği söylentilerinden duyduğu rahatsızlığı açıkça ifade etti. Bu süreçte Bahçeli, Erdoğan'a sürekli olarak oturduğu koltuğu kendisine borçlu olduğunu hatırlatma ihtiyacı duyuyor, adeta diyet ödetmek istiyor. Ama dediğimiz gibi görmek istemediği, kendi siyasi hedefi için en yakınlarını silmekten çekinmeyen Erdoğan'ın tahammül sınırı dolarsa kendisinden de vazgeçebileceği. Murat Yetkin.